Harikaydın be. Sahnede ne yaptın öyle?
Vedat, cırcırlarını aç şimdi, bütün cırcırlarını.
Pekala, pekala. İzleyenler arasında tanıdıklar da vardı.
Çünkü ben kapatacağım.
Hı, hepsini aç.
Bayıldılar millet. Marina yani Hollywood Bowl'un promotörü birkaç hafta sonra Florence and the Machine'in ön grubu olmanızı istiyor.
Şimdi arkadakini de aç.
Evet, The Loyal ve Florence and the Machine.
Arkadaki cırcırını da.
Bu manyak bir şey. Harika, işte bu.
Küçük zaten.
Kıdemsiz onbaşı Maro. Benimle birlikte üsse gelmen gerekiyor. Şimdi gidip eşyanı alabilirsin.
Bütün cırcırları kapatıyor mu?
Evet. O, o cırcırlar nerede lan? Ay burada cırcır var. Cırcır. Lan cırcırın ne işi var lan? Lan. Lan. Bunun ne işi var burada?
Koy içine. Koy.
Bunlar düştü. Ne?
Koyun eşyalarımı. Ver, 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 ver. Ver.
Ne işi var bunun
Alo?
Luke dolandırıcılıkla suçlanıyor ve gözaltına alındı.
içinde?
Güya kar elde etmek amacıyla evlenmişsiniz.
Ne işi var? Koy lan bir yere.
Bu doğru mu?
Koy bunlar içine.
Bir saniye, Luke nerede?
Şu anda onu görmeye üsse gidiyorum. Birkaç hafta sonra mahkeme olacaktır.
Şimdi bunlara bakacağım, koyacağım yerine.
Elinde işte parmağın olduğu için sana da polis gelecek.
Anne buna
Hı.
Hepsi normal mi?
bakacağım, açmayacağım.
Hayır, hayır.
Bakacağım mı koyacağım yerine.
Hayır.
Tamam, koy hemen oraya.
Onun için iyi olacağını düşünmüştüm. Bana oğlumu geri vereceğini sanmıştım.
Ay bak ben izlemiyorum.
Bulut sakın ayağa kalkma annem.